Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşımızla top oynayacağız. Bugün sizlere YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Veya kameranın arkasında benim arkadaşım var. Kameradan beni gördüğü gibi aile elektrik ustası var. Birlikte bir top oynayacağız. Gördüğünüz gibi bugün sizlere yeni video karşınızdayız.
Haydi Emir. Atıyorum.
C23 hangisi oluyor?
Bravo Emir. Arkadaşlar, ben Emir'in arkadaşıyım. Kanalına abone olmayı unutmayın. Emir çok video çekiyor ama emeğinin karşılığını almıyor Emir.
Top bana geldi. Kötü bir atış. Kalecimiz Emir. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Bu yılın en iyi şutunu atmak için gidiyorum. Çok kötü olmadı. Bir Ronaldo da olmadı. Çok iyi bir kaleci Emir. Şimdi Falcao kaleciyle karşı karşıya. Falcao, Falcao çalım attı. Falcao, Falcao, Falcao gol. Falcao çalımlarıyla kaleciyi çaresiz bırakıyor. Radamel Falcao. Süper Lig'e gelmiş geçmiş en kaliteli golcülerden bir tanesi Radamel Falcao. Çok güzel bir kurtarış. İki güzel hareket. Haydi Emir. Bana geliyordu top.
Çok güzel bir kurtarış ama Emir'in <laughs> eli patladı. <laughs> Şimdi Falcao kaleciyle karşı karşıya yine ağzındaki gibi. Falcao, Falcao, Falcao çalım attı. Falcao, Falcao. <laughs> Gol. Kalemiz bu arada şuradan şuraya. Yine kaleciyle karşı karşıya Falcao. Falcao. Vurur gibi yaptı. Falcao vurmadı mı kaleci? Ve <laughs> top gidiyor, bana atma çalışıyor. Koş Emir koş, top gidiyor bak. Gerçekten çok yorulduk. Hadi Emir. Emir koş. Emir koş. Bak kalecimiz burada. Kalesinde değil. Kalesinde değil. Kalesinde değil. Kalesinde değil. Topu al Emir. Top burada arkadaşlar.
Yoruldum ben Burak.
Ver bana.
Yoruldum Burak.
<laughs> Ve gol. Gol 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 gol. Evet arkadaşlar, ben de yorulduk. Emir. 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 O zaman gel videoyu sonlandıralım mı? Tamam, hadi gel. Gel top koy buraya koy. Hadi gel. Bekle, gel otur. Hadi git biraz. <laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Esenkent Bahçeşehir ID'leri direkt yazdığımız arada şurada videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşımız da bizimle binende şut çektik bayağı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Takipçi arkadaşlarınızı izleyebilirsiniz gençler. Oranın o arkadaşımız videomuzu sonumuza bitirebildi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler, arkadaşlar. Ve bizden sizden yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Takipçiler o videoyu beğensinler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.